Düşünmeden konuşuyoruz. Her konuştuğumuz söz sonra büyüyüp canavar olup karşımıza çıkıyor. Karşımızdaki bir cümleyi söylemesini bitirmeden kararını veriyoruz. Bu korona günlerinde enteresan bir örnek birisi bana gösterdi. Birisi tweet atmış. Tweetinde hani herkes hastanede yatıyor ya, kardeşlerim yazıyor tweetinde. Filanca büyüğümüz Allah rahmet etsin demeden gidip ziyaretini yapalım cümlesinden filanca büyüğümüz Allah rahmet etsini almış adam, altında da inna lillahi ve inna ileyhi raciun. O da mı öldü ya, o da mı gitti? Halbuki adam sağlıklı, ölmeden ziyaretine gidelim demek istiyor. Ama cümlenin yarısını okuyor, gerisini okumaya vakti yok. Hemen altta eyvah o da mı öldü, bu korona herkesi götürdü. Ya adam yaşadığı için tweet atılmış. Bu bizim ne kadar abuk subuk, ölçüsüz düşünmeden konuştuğumuzu gösteriyor. Sonra da sinir sistemimiz bozuluyor maalesef. Ve kardeşlerim onuncu bir sebebimiz gereksiz, çoğu da israf olan, lükse yatırım olan, faizle elde edilen borcun altına giriyoruz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ne buyuruyor? Borç gece uykusuz bırakar, gündüz yalan konuşturur diyor. Ve on birinci sebebimiz kardeşlerim, özür dilemeyi ve özür kabul etmeyi beceremiyoruz. Ağrımıza gidiyor. Hadi hadi özrün zamanı değil derken aslında kendini yıpratıyorsun sen. Çünkü bir rakibin, bir düşmanın var karşında senin. Nefis açısından bakıldığında. Peki bu konuyu kapatalım, özrünü kabul ettim desen sen rahat edeceksin. Her ne kadar sen güçlüysen de bir sorunla yatıyorsun o gece. Beynini bile bile yıpratıyorsun. Ve on ikinci sebep kardeşlerim, aile içinde merhamet ve nezaketi erkekler erkekliğine yakıştıramıyorlar. Kadınlar da bu erkekleri şımartmamak lazım diye yapmıyorlar. Nezaketsiz olanı da içten olmayan yapay nezaketler, yapay merhametler başımızın derdi maalesef diye devam ediyorum. Ve kardeşlerim bir başka sebep de zamanında anne ve babalarımızdan aldığımız ahlardır. Allah'ın kanunu çok nettir. Yaktın beni yavrum diyen annenin sözünü yüz beş yaşına da gelsen yaşayacaksın. Yanacaksın, hiç çaresi yok. Dünyada ama ahiretteki zaten söylemeye gerek yok. Ve kardeşlerim bir başka sebep de namaz ve zikir başta olmak üzere ibadeti formalite olarak yapıyoruz. Halbuki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunaldığı zaman Bilal şu ezanı bir oku da bir rahatlayalım diyor. Yani namaz kılınca rahatlıyor. Namaz bunun için var zaten. Allahu Ekber deyip elinin arkasına bütün dünyayı atıyorsun. Rabbinle baş başa bir on dakika geçiriyorsun. Oh be, kaplıcaya girmiş çıkmış gibi olman lazım.
Biz unuttuğumuz alacaklarımızı hatırlamak için namaza duruyoruz neredeyse. Zikir, tesbihi eline alıp yüz defa La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demek. Yüz defa Allahu Ekber demek. Ezer geçer dünyayı. Dertleri bitirir ama biz bunu beceremiyoruz ne yazık ki. Ve kardeşlerim, dost tutunamıyoruz. Tutundurmuyoruz. Muhabbet ettiğimiz insanlarımız azaldı, bitiyor. Halbuki biz insanız. Tek olmak Allah'a mahsustur. Bize muhakkak bizi rahatlatacak, sünger gibi içimizdeki dertleri emecek dert arkadaşı lazım. Bana bir sigara verip yap bir sigara la diyecek adam demiyorum. Fırıncıyı tarif etmiyorum ben. Dost, dost lazım. Eşimiz olmalıydı, ona gitti mi zaten fırtına esiyor. E bizim arkadaşımız olmalı. Harama sevk etmeden, latafetle, nezaketle bizi mutlu bir saniyeler içerisinde rahatlatacak kıvama çekmesi gereken dost eksikliği ihtiyacı hissediyorum. Ve kardeşlerim, gıda. Gıda sorunumuz. Yani alerjisi olan turşu yemiyor ya, beynimizi daha gergin hale getiren kolalı içeceklerden, gazlı içeceklerden al, artık doktorlar bunu yeme, sen rahat edemezsin dediği her ne varsa bunların tamamı gıda olarak bir tür zehirimiz gibi ağzımızdan geçiyor. Kardeşlerim, son olarak da uyku düzensizliği çok önemli. yedi saat uyumayan insan sinirli insandır. Hem de bu yedi saat uyku başladın mı öbür yedi saatte bitecek. Kalk, in, kalk, otur böyle o otobüs, belediye otobüsü gibi uyku olmaz. Bunun için de akşam yağlı yemek yememen lazım. Bunun için de haber izlememen lazım. yüz kişinin bombada patlayıp öldüğü bir dizi film izlemişsin. Ya sen sabaha kadar rüya görmek için yatıyorsun. Uyumak için yatmıyorsun ki. O film devam edecek. Biz uyku nimetini lütfedip uyuyoruz gibi gösteriyoruz. Halbuki yediğimiz ekmekten daha değerlidir uyku nimeti. Uykumuzu perişan eden, televizyonundan cep telefonuna kadar her ne varsa, gıda çeşidinde ne varsa tamamı bizim düşmanımız ve sinir sistemimizin ana bozucu nedenlerinden biri. Netice olarak kardeşlerim, dünyayı bilelim, kendimizi bilelim, gerçekçi olalım, bu hayatı delirmeden yaşamaya çalışalım. Kimse delirene ağlamıyor. Bunu da bilelim.